Kazdağlarında gerçekleştiği iddia edilen olay. YARBOGHA sunar. Kazdağları yüzyıllardır efsanelere ev sahipliği yapar. Ama bu hikaye efsane değil. Bu üç arkadaşın yaşadığı açıklanamayan bir zaman kaybı vakası. 2020 yazında haritada bile işaretli olmayan bir orman yoluna girdiler. Ne sinyal vardı, ne iz. Amaçları kamp yapıp gece gökyüzünü izlemekti. İlk gece her şey normaldi. Ateş yandı, çay içildi, yıldızlar izlendi. Ama sabah saatler durmuştu. Telefonlar aynı saati gösteriyordu. 06:13 ama güneş hala doğmamıştı. GPS çalışmıyordu. Yollar birbirine girmişti. Sanki orman kendi şeklini değiştirmişti. Sonunda arabalarına ulaştılar. Ama aracın içindeki saat gece 2'yi gösteriyordu. O an fark ettiler. Zaman bir yerde kaybolmuştu. Ya da onlar zamanın dışına itilmişti. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Birinin saatleri hala düzgün çalışmıyor. Bir diğeri her gece aynı rüyayı görüyor. Karanlık bir ormanda sürekli dönüp bir zaman döngüsü. Telefonlarının ses kayıtlarında kimsenin hatırlamadığı bir kayıt bulundu. Boğuk, fısıltılı bir ses. Sürekli aynı cümleyi tekrar ediyor. Burada zaman yok, burada zaman yok. Kazdağlarında bazı yollar vardır. Bir kez girersen, geri dönsen bile zaman seninle dönmez. YARBOGHA sunar. Zaman KAYMASI.